Herkese merhabalar. Sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum sevgili çiçek sever kardeşlerim. Evet, uzun zamandır meydanlarda yoktum. Malum hastam vardı. Annem yanındaydım. Ameliyatını oldu. Geldik. Çok şükür iyi. Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin. İçinde benim anneciğime de. Arkadaşlar, geldiğimde bu güzel kızım bana sürpriz yapmış, yüzümü güldürdü. Annem balkondaydı, balkondaydı. Üstüne kar yağdığı halde yine de bu güzellikler donmamış, çiçeklerini dökmemiş. Evet, şimdi size bu güzelliği tanıştırayım mı arkadaşlar? Bunun adı Sedum palmeri. Sukulent cinsindendir. Balkonda çok rahat bakabilirsiniz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sukulentler evde olmuyor. Çok denedim, olmuyor arkadaşlar. Gerçekten balkonda olması gerekiyor. Soğukta kalınca da böyle yaprakları kızarıyor. Yeşil olan yaprakları soğuğu yiyince kızarıyor. Evet, çok güçlü yapılı, çok çabuk gelişen, ben bunu budamıştım. Sarkan dalları hep kesmiştim. Çok çabuk gelişen bir sedum türüdür. Dediğim gibi donlara karşı dayanıklı, bulunmaz bir bitkidir. Yılda 2 sefer bu güzel çiçeklerini açar. Arkadaşlar, baharın geldiğini bize müjdeleyen çiçeklerimizden, bitkilerimizden bir tanesidir. Çiçeklerini, bu sarı sarı güzel çiçeklerini açarak bize baharı müjdeliyor bu güzellik. Ben konuşmayayım. O kendini göstersin. Nasılız? Güzeliz değil mi? Bir maşallahınızı alayım. Evet. Dediğim gibi çiçek bakmak isteyen bu sedum palmeriyi çok kolay bakabilir. Hiçbir şey istemiyor. Susadıkça suyunu verin. O kadar balkonunuzda dursun. Evet, şimdilik şöyle kahvemi de göstereyim. Sarıya uyum sağlasın diye sarı fincanımı çıkarttım. Şöyle bu güzelliğimle bir akşam kahvesi içeyim. Tamam mı canlar? Hadi bir maşallahınızı alayım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.